Hava müthiş, müthiş. Lan itçik. Bir ara video çekmek lazım buna. Şu ortamla son zamanlarda genel olarak pek aram yok. Hayırlısı. Acıktın mı? Ökkeş. Ökkeş, ökkeş. Şuna yemek vereyim de. Lan fason. Acıktın mı? Seni çakma Golden Retriever seni. Kap, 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 kap. Çıkmadan önce bulaşığı da yıkamak lazım. Bugün hanımın doğum günü. Kendisine küçük bir güzellik olsun, değil mi? Yemeğini ye. Tık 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 yürüme etrafta, yemeğini ye. Eşeğoğlu eşek ya. Aferin adam ol. Bu renk beni açtı. Çalış köle.
Clean up all is starting.
Usludur. Görüşürüz. Gideyim de hanımımı göreyim. Çüş abi kustu ya. Geldi mi acaba videoya sesi? <laughs> Gideyim de hanımımı göreyim. Karşılıklı bir kahve içelim. Ondan sonra bir işimiz var minik. Aa, muhteşem bir hava var ya. Vallahi bak yaşam enerjim yavaş yavaş geri geldi. Kısa sürede yeni bir video yüklemiş olmamdan anlamanız lazım. Güneş önemli. Ne kadar ışık o kadar iyi. Kanka ne haber? Önüne bak, önüne, saate bakma. Geldi doğum günü kızı. Oh yerim lan onu.
Doğum günümde de kahve ısmarlıyoruz kardeşim.
Hiçbir masraftan kaçınmıyorum arkadaşlar.
Kırışıklıklarımı çekme, yaşlanıyorum aşkım.
Sen mi? Aa, sen ya gencim diyenleri donunda sallarsın sen aşkım.
Çok da muhteşem bir fotoğrafımı koymuşsun yani, gerçekten pamuk İlke Sultan deyip böyle en böyle yıkık sarhoş <laughs> fotoğraf.
Sarhoş mu? Manyak, çok güzel fotoğraf ve Instagram'ın fotoğrafını koydum da doğum günü kutlaması amacıyla.
Ya. Yok yok, güzel güzel.
Beğenmemiş fotoğrafı. Süper fotoğraf be.
Beğenmedim değil de az daha yıkık fotoğrafımı koyabilirsin. <laughs>
<laughs> Aşkım senin birinci mesleğin yazılımcılık, <laughs> ikinci mesleğin yıkıklık yani bunun. Kaç oldun?
40 eksi 1. Vallahi kırklandık ha.
Ömrümüzden gidiyor be aşkım. Ha? Sana bir doğum günü hediyesi alalım bugün.
Ne alalım?
Bilmem.
Madem öyle çılgınlığa vuralım ya.
Çılgınlığa mı vuralım?
Evet.
Ben çılgınlığa vurmam da sen vurabilirsin. Gidelim, destekliyorum her türlü.
Vallahi tutarsın elimden.
Allah. Ya yerim seni.
Var.
Var mı istediğin bir şey özel?
Olmaz mı? Çocukluğumda içimde uhde kalan, şimdi ağlıyormuşum <laughs> kamera karşısında.
<laughs>
Küçükken çok istiyordum böyle patenim olsun, rollerblade'im olsun.
Az gitmedim Kapitol çarşı mağazasında, o zaman Boyner yoktu, çarşıydı. Gidip gidip bakıp geri dönüyordum.
<laughs> Kıyamam ya.
Alamıyordum. Bir türlü alamamıştım. Yok ya şeyden değil, babam düşerim, kafamı gözümü yararım diye korkuyordu.
Ya ben senelerce kaydım paten. Bizimkiler de çok karşıydı. Annem özellikle de. Bir şekilde başarmıştım aldırmayı. Sonra da ağzım burnumu dağıttım ama.
Haklı çıktı işte anne.
Düşüp.
Evet.
<laughs> Ben ardinalden uzak duruyorum. Sen kayarsın, ben izlerim. Olur mu?
İşte sen de deneyimlerini paylaşırsın, tamam.
Tabii tabii. Engin deneyimlerimden mahrum kalma. Faydalan.
Tamam.
Bu arada geçen sene olduğu gibi yine Tallinn inşaat halinde. Bunlar mantalite olarak bizimkilere benziyor. Gelen 3 kuruş parayı genelde betona, tramvay rayına falan yatırıyorlar. Proje de şu.
Yol yaptı.
Proje de şu. Efendim neymiş? Feribottan inen Finliler tramvaya binsinmiş. Onu buradaki tramvay hattına bağlıyorlar falan filan. Bana sorarsan aşırı gereksiz. Ama işte var bir minik vizyonsuzluk var yani. Ama yapacak bir şey yok. Genel olarak Estonya ekonomisi de çok iyi. Mesela burada da şey var biliyorsun. Her yükselen ekonomide devletin yaptığı gibi burada da motorlu taşıtlar vergisini ikinci defa alacaklar bu sene.
Oo.
Neden? Çünkü neden olmasın? Yani paraları olmadığından değil. Devletin parası olmadığından değil. Gelen para da muhtemelen işte rayların geri kalanını yapmakta, inşaatları bitirmekte falan kullanılacak, bilmiyorum yani. Burada da mevzular böyle yani. Tere, tere, kuidas läheb?
Hästi.
Kendisi Marten. Bu da sevgili eşi Merili. Yok ben bu Cihan, bu da Ceren. <laughs> Cihan ve Estonca nasıl gidiyor? <laughs>
Meeldiv tutvuda.
Meldiv Tutu'da.
<laughs>
Bu araba kaç para? 45.000 euro. Uy!
Uy.
Çok pahalı.
<laughs> 40
<laughs> Ceren Hanım sizin nasıl gidiyor Estonca?
Väga hästi.
Väga hästi.
Väga hästi. 45 000 eurot.
Yeah.
<laughs>
Aa, kafayı yedik arkadaşlar. Vallahi delirdik ya Estonca öğreneceğiz diye. Haftada 3 gün çok fazla ya. Hanım rahat. O haftada 2 gün. Aa!
Ya,
Biz devlet okuluna gidiyoruz. Hanım özel ders alıyor. Bu nasıl lükslük ya? Öf. Hayret bir şey. <laughs> Beni devlete yazdırdı, kendi özel okula gidiyor. Sana ne renk paten alacağız? Pembe mi istiyorsun sen? <laughs>
Siyah. Tabii ki de siyah.
Kara.
Kara.
Cihan bana da paten aldırmaya çalışacak.
Tabii ki.
Ama
Tabii ki.
Sana pembe alırız aşkım.
Tabii ki.
Kırmızı alırız sana.
Evet.
Bunu.
Kırmızı istiyordum.
Bana lila. Lila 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 lelo diskoteke.
Aa, abo.
O banan.
<laughs> Banan.
Banan.
Lemon.
Lem. <laughs>
<laughs>
Uy namahrem. Ne yapacağım? Beni mi döveceksin hayatım? Bu ne hazırlık ya?
Tamam, şımardım. <laughs> Yeter.
Ateş parçası, ateş.
Ya. Ay bu ne anlamsız bir şey ya. Biz nasıl oynayacağız bunu?
Böyle koyarlar işte. <laughs> Ben
Oo, abi sana yakışıyor ya. Senin vardı böyle bir şapkan, ben hatırlıyorum.
bileydim bıyığımı kesmezdim. Heh. Zurnanın zırt dediği yere geldik.
Hani başlangıç için çünkü.
Ne oldu, vaz mı geçtin?
Vazgeçtim demeyelim. Şu an ilk defa giydim. Baktım. Bakacağım ileride.
Bak sen.
Evet. Şu an almayacağım ama.
Ne oldu? Yusuf Yusuf.
Aşkım 40 yaşına geldik herhalde. Düşüneceğiz artık yani. Ben bunun şey çıkartıp aşkım tekerleklerini normal ayakkabı olarak da giyeyim. Ağzıma sok ağzıma.
Bakalım ikinci bir deneme bu sefer tradisyonel paten.
Sen şeyi kaçırdın ya, çekmedin. İlk benim ayağa kalkma etemimi kaçırdın. <laughs> Öyle şey yardım mı?
Düşüp ölme diye tuttum seni. Kamerayı tutacağıma seni tuttum. Aa, tipe bak.
Arkadaşlar zaten iyi ki çekmedi onu yani.
Rezillik, tırnak içinde kepazelik.
Vapur gibi yanaştırdı adam beni.
Ya bir de alan da sakat hayatım. Biraz geniş bir alanda bineceksin. Biraz evde binmen iyi olur. <laughs> Heh, bulduk bulduk, senin aleti bulduk. Ne oldu, patladık mı?
Patlamadık.
Abi ya ben diyorum, ben patenden uzak dururum yani hiç.
Ben ya şöyle hani güvensizlikten, korkudan değil. Hoşlanmadım yani, öyle diyeyim.
Yani,
Vallahi hiç denememiştim ben çünkü.
sana ama bir doğum günü hediyesi almak lazım.
Benlik değilmiş.
Ya madem paten almayacağız, başka bir şey alalım.
Ne alakası var? Hani karnımı doyur. <laughs> Karnımı doyur yeter. Bayağı güzel. Ay, Cyclops.
Decathlon'dan bugün aldığımız her şey sahilde oturup daha fazla içebilmek adına. Arkadaşlarımıza kamp sandalyesi. Kendimize ilki aldı bir iki bir şey, ben görmedim. Ben Madiye top aldım. Küçük basket topu.
Bikini altı aldım. <laughs> Yani.
Yani hepsi daha fazla takılmak ve içmek için kullanılacak yani. İnanılmaz bir şey. Kör olanlar el kaldırsın. İlkeyi doyurmaya mı götürüyoruz? İlkeyi doyuracağız değil mi? Evet. Yani fakir doyuruyoruz.
Ceren'i de doyuracağız. Kız burada.
Paten alamadık, hamburger alacağız. <laughs>
İyi ki doğdun. <laughs> Happy birthday to you.
Thank you.
Çok teşekkür ederim.
Nice mutlu senelere.
Benim bile haberim yoktu bu arada abi.
Ya çok tatlısınız be. Çok teşekkür ederim.
Cihan var ya, yemin ediyorum Rus ajanı gibi Cihan.
No.
Burası da tam böyle işte Amerikan tipi diner. Cihan Bey getirdi bizi. Ne yapıyoruz? Hadi yaylanalım buradan. Bak diner'da oturduk ya.
<laughs>
Hemen böyle başladım orospu orospu konuşmaya.
Yaylanalım kanka.
Buradan ya ikileyelim dostum buradan.
Yaylanalım.
İyi ki doğdun İlke.
Doğdun İlke, iyi ki doğdun İlke,
İyi ki doğdun İlke.
Ya.
iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun İlke.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun İlke. İlke sen bizim her şeyimizsin. Bağırmayan taraftar siktir. Good night.
Bye bye. Vallahi şu şey yapalım, sandalye benim.
Nice mutlu senelere.
Çok sağ ol.
Adam dağ gibi dağ, mountain, mountain. Sarılmak ne mümkün.
Sahillerde, plajlarda görüşürüz.
Konuşuruz. Hadi bay bay. Hele hele hele.
Ay.
Oğlum çok karanlık burası. Dur. Işık mışık yok mu ya bir yerde? Dur.
Dön.
Aydınlığa gidelim ya. İyi ki doğdun. İlke Sultan. Bizden bu kadar. Aşağı link mink ne varsa yazıyorum. Yorumlarda yengenizin doğum gününü kutlayın. Mutlu olsun. Mutlu olsun. Oy yerim. Görüşürüz. Baş baş.
Bye bye.